Merhaba arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar, umarım videolarımızı keyifle izliyorsunuzdur. Hurdam ne kadar tutar serisine devam ediyoruz. Tekrar hatırlatayım arkadaşlar, videolarımızı severek keyifle izliyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyoruz. Nokta dahi olsa arkadaşlar bir yorum sizden bekliyoruz, rica ediyorum. Bugün sökeceğimiz arkadaşlar bir tane fırın. Bu fırın yaklaşık arkadaşlar 41 kilo ağırlığında bir fırın. Tabi gerekli olan ekipmanları ben hazırladım. Şu solda gözüküyor arkadaşlar. Fırının aldığım zaman üstteki gözleri yok. İçinde de bir şey yok arkadaşlar. Bunu sökeceğim A'dan Z'ye. 41 kilo arkadaşlar bu fırının ağırlığı. Ben bunun kilosunu 2 liradan aldım. 82 TL para verdim. Tabii ki ben bunu bu şekilde hurda yaptığım zaman kar yapıyorum. Ama söktüğüm zaman da arkadaşlar içinde alüminyum var, bakır var, kablosu var. Bir tane de küçük motor olması lazım. Bunları da tek tek hesaplayacağım. Videonun açıklama kısmına da arkadaşlar kaç kilo geldiğini yazacağım. Ortalama siz aldığınız zaman bu fırını ne kadar ücret tutar tahmin olarak bir fiyat çıkacak ortaya. Hadi hep beraber görelim. Bu arada arkadaşlar şunu da hatırlatayım. Yorumlar bir önceki videodaki yorumlardan esinlenerek söylüyorum. Kaç paraya aldığımı da direkt söylüyorum. Yani bunu kaç para alsak kurtarır. Şimdi benim depom olduğu için buna 41 kilo demiştim arkadaşlar. 82 TL para verdim. Kilosunu 2 liraya almış oldum. Bakalım ne kadar toplayacak hep beraber görelim. Şimdi arkadaşlar fırını aşağı indirdim. Sökmeye başlamadan önce arkadaşlar bu normalde videoda biraz muhabbet ettiğimiz için sökme süresi uzayabilir. Ama bir tane normal bir fırını ortalama 10 dakika alır arkadaşlar sökmek. Bizim videomuz dediğim gibi video çektiğim için biraz hızlı oluyor. Şimdi arkadaşlar burada vidalar var. Bunları söküyorsunuz. Öncelikle. Vidaları söktüğüm zaman arkadaşlar kapağı bu şekilde açılır. Şimdi fırının ağırlığı 41 kilo olduğu için arkadaşlar ben bunları doğrudan hurdaya atacağım. Kapak. Üst kapak arkadaşlar. Şimdi içinde de şu şekilde kameranın umarım yansıyordur. Burada alüminyumlar var bu şekilde arkadaşlar.
Bunları sökeceğim. Şans eseri arkadaşlar. Bunun muslukları da gördüğünüz, şimdi göremiyorsunuz olabilir. Muslukları da pirinçten arkadaşlar. Pirinç. Hep beraber bakalım. Şimdi bizim bundan kar elde etmemiz lazım. Ona göre söküme başlayalım. Öncelikle kablosunu ayıracağım. Şurada kablosu var. Şimdi arkadaşlar yakınlaşıp şunu göstereceğim. Kabloyu bu şekilde ayırıyorum. Ayırmadan önce de bu başını kesiyorum arkadaşlar. Siz kesme işlemini yaptıktan sonra şu gördüğümüz baş kısımlarını da ayırıyorsunuz arkadaşlar. Kablosu da burada. Ben bunları ayıracağım. Sonra tek tek tartacağım. Bakalım kaç kilomuz gelecek. Keser. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kart çıktı. Bu C grubu kart arkadaşlar. Bunların güncel fiyatlarını ben videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Bunu da ayırıyoruz. Şimdi şuradaki vidaları sökeceğim arkadaşlar. Burada vidalar var. Arkada bir motor olması lazım. Onu görmem lazım. Bir tane vida unutmuşum. Arka kapağı. Şimdi kimse bilmez ama kameraya biraz yaklaştırayım arkadaşlar. Ya da gözüküyormuş. Şöyle burada bir tane motorumuz var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Motor. Bunu ayıracağım. Burada bakır aksam var. Kimse bunu bilmez arkadaşlar. Bu motoru da parçalayacağım. Motordaki bakırı da videonun devamında göreceksiniz ne kadar çıkacağını. Şimdi kamerayı yerine koyacağım. Devam edeceğim. Biraz şöyle alırsam.
Devam edelim sökmeye. Siz de arkadaşlar bundan yoksa makine siz tornavidayla da sökebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu motor çıkmıyor. Bu videoda gördüğünüz arkadaşlar motor vidalarını gevşettim. Bu motor ön taraftan perçinli olduğu için çıkmaz. Bunu çekişle arkadaşlar şu şekilde bu şekilde vurarak çıkartabilirsiniz. Horozlar ötüyor. Motoru göstereyim. Bu şekilde motor var arkadaşlar. Bunu sökeceğim. Bunun bakırını da alacağım arkadaşlar. Bunu size nasıl alınacağını göstereceğim. Devam edelim. Bakalım. Bunu da ayırıyorum. Normalde arkadaşlar bu söküleceğe gider. Bunun kilosu da şu an itibariyle arkadaşlar BC kartla aynı. Yani şu an bunun kilosu 6 lira civarı diyebiliriz. Şimdi kamerayı biraz da yaklaştıracağım. Şunları göstereceğim arkadaşlar size. Açıyı değiştireceğim otomatikman. Şimdi şurada normalde ben bunu keserle de sökebilirim arkadaşlar. Alışkın olduğum için. Dikkat ederseniz arkadaşlar fırını sökmeye uygun ekipman kullanmaya özen gösteriyorum. Çünkü ne kadar az keser kullanırsanız arkadaşlar o kadar rahat sökülür. Dediğim gibi bunu sökmeye çalışırsanız ortalama 10 dakikanızı alır. Ama biz biraz da uzatıyoruz. Şöyle alacağım. Tekrar kurulumu gerçekleştireyim. Bir saniye. Ucunu değiştirdim. Şu şekilde vidalar var arkadaşlar.
Bu fırının içindeki arkadaşlar para edecek her şeyi söküyorum. Bu şekilde arkadaşlar bunun ateşlemesi BC karta gider. Şu şekilde arkadaşlar bu da BC karta gider. Bunu görüyorsunuz herhalde. Bunları hep ayırıyorum ben. Yani önemli olan geri dönüşüme gitmesi. Tabii ben malzemeleri sökmeye karar vermeden önce bunu diyorum ki yani bu ikinci ele gidebilir mi? İkinci ele gidebilen malzemeleri de arkadaşlar bildiğiniz üzere ayırıyorum. Şurada bakır tel var. Onu alacağım. Bunları da görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar alüminyum, sert alüminyum vesaire var. Şu uçlarda pirinç. Bunları da ayıracağım. Şimdi genel bir kontrol yapacağım. Bakalım başka bir şey var mı? Bunun işlemi bitti arkadaşlar. Komple söktüm. Önünde cam var arkadaşlar. Bu camın sökülmesi lazım. 2 kilo ya da 3 kilo falan geliyor. Onu siz sökersiniz. Ben bu şekilde atacağım. Bir tane olduğu için. Kaldığımız yerden devam edeceğiz birazdan. Şöyle ayarlayayım. Fırını hurda yolladım. Bu arada zamanımız gayet yeterli. Bu malzemeler var arkadaşlar. Bunlar maden. Şimdi bunları dolduracağım. İnce söküm işleri var. Onları sökeceğim birazdan içeride. Şurada dolduruyorum.
Tüm malzeme de burada. İçeri gidelim o zaman. Bakalım ne tutacak. Evet arkadaşlar, Hassas İşler Müdürlüğü'ne hoş geldiniz. Şurada malzemeleri tekrardan ayırayım. Malzemelerimi getirdim. Ayrıca arkadaşlar yorumlarınız için ayrı ayrı her birinize teşekkür ediyorum. Şu an açımız elektronik teraziyi görüyor ve malzemeyi görüyor arkadaşlar. Hep buradayız. Şimdi bunları ayıracağım demiştim. Şunlar karta gider. Abartı olmadığı sürece bunlar da karta gider arkadaşlar. Zaten bu içinde elektronik komponent var. Bu da karta gider. Şimdi biliyorsunuz ben kabloları arkadaşlar bir tek kategoride tartım yapacağım. Kabloları ayırıyorum. Şuradan da kabloları seçeceğim. Şimdi burada pirinçler var. Pirinçleri alıyorum arkadaşlar. Yan keskimden şu şekilde keseceğim. Şöyle ayırıyorum buraya. Şuradan da keseceğim. Şurada biraz metal aksamlar var. Şurada da kablo var arkadaşlar. Bunları ayırıyorum. Ne kadar temiz mal o kadar iyi para diyebilirim. Bunun arkasında metaller vardı. Bu şekilde idare eder. Ortalama dediğim gibi arkadaşlar 10 dakika sürer bu. Ama ben video çektiğim için biraz uzayabiliyor işler. Fırsat buldukça arkadaşlar bu şekilde videoları çekimine devam edeceğim. Bu arada yorum yapan herkese ayrı ayrı tekrardan teşekkür ediyorum. Yorumlara dikkate alıyorum. Bunun bilginiz olsun. Yani herkesin yorumunu ayrı ayrı okuyup cevap vermeye çalışıyorum işten fırsat bulduğum ölçüde. Bu arada beni YouTube'dan bulup depomu ziyaret eden arkadaşlara da teşekkür ederim.
Bu işleri yaparken muhakkak eldiven kullanın. Bunu tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar burayı sökmeden önce şurayı kameraya yaklaştırıp gösterirsem şurada bir pirinç aksam var. Şu arkadaşlar. Pirinç pahalı olduğu için ben bunu sökeceğim. Şurada normalde arkadaşlar vida var. Vida kameraya yansıyor zaten, görünüyor. Bunları temizlerseniz güzel olur. Onu söyleyeyim. Şimdi ben 16 anahtarla sökülüyormuş. Bunu sökeceğim. Bunları. Pirinç. Şimdi bu karta gider demiştik. Şunu temizleyeceğim arkadaşlar. Şimdi normalde ben şu apart arkadaşlar bunların içi pirinçtir. Bu karta gidebilir. Yani BC kart diye düşünüyorum. Hani onları ben yine başka bir videoda tekrardan detay olarak anlatacağım. Karta gider arkadaşlar. Normalde ben bunu sökerdim. İçindeki pirinçleri alırdım ama bu ekstradan zaman kayboluyor. Zaman kaybolan şeyleri de ayırıyorum. Atlıyorum yani. Şurada kablolarım var. Dediğim gibi kabloları videonun açıklama kısmı şey. Şu tarafta arkadaşlar, sol taraf, sağ tarafta pardon. Şu parmağımla göstereyim tarafta kablo çeşitleriyle ilgili video çekmiştim. Onu oradan inceleyebilirsiniz. Normalde bu kablolarla şu gördüğünüz kablonun fiyatı farklıydı. Ben ama aynı tartacağım. Çünkü miktar azsa aynı tartılır ama ben bunu stoklarken ayrı ayrı stokluyorum arkadaşlar. Kamerada gözüküyor, ışık açarsam 400 gram kablomuz var arkadaşlar, gözüküyor. 400 gram elde. Bunu ayırıyoruz. Şuraya koyayım. Şimdi sökeceğim malzeme var, o yüzden 400 gram kablo. Güzel. Şimdi normalde buna para vermez arkadaşlar. Onu söyleyeyim. 450 gram C kart var diyelim ya da sökülecek malzeme var diyelim. Siz ne derseniz deyin. Ben fiyatını yazacağım. Bugünkü fiyatını yazacağım arkadaşlar. Güncel fiyatı da videonun açıklama kısmında biliyorsunuz web sitemizin linki var. Oradan da güncel fiyatları takip edebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar alüminyonlar var. Tabi alüminyonları geçmeden önce şunların devamını sökmem lazım. Buradaki pirinçleri komple ayırtıyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz bunlar ekstra para. Bir de bunları temizlerseniz gerçi kimsenin vakti olmayacak büyük bir olasılık. Temizlerseniz aynı zamanda arkadaşlar fire düşmesini engellersiniz. Yani birisi bana bunu getirse ben bunlardan fire düşerim. Her hurdacı düşer.
Şimdi bunlar sert alüminyum arkadaşlar. Bunların fiyatı biraz değişik. Yani biraz farklı. Şunlar da yumuşak alüminyum. Onları detaylı yine videonun sağ üst köşesinde gösteririm. Normalde fiyatlar farklı ama miktarları az olduğu için, hatta şunu alayım yine görün şöyle. Sert alüminyum yarım kilo, yani 560 grammış. Bunu da atarsam 600 gram, yani 100 gram da normal alüminyum varmış. Ben bu ikisini aynı kategoride hesaplayacağım, onu söyleyeyim. Şimdi gelelim pirince. Yani bir avuç sarımız. Şimdi sarı diyoruz ama şimdi dikkat etmeniz gereken bir şey var. Artık yeni fırınlarda bunlar yok arkadaşlar. Alüminyum, haberiniz olsun. Bu eski bir fırındı. Ekstradan ben kar yapacağım. Ama siz fırın alırken kesinlikle bunları alüminyum farz edip alın. Yoksa zarar edersiniz. Benden size söylemesi. Çünkü yeni tip fırınlarda şu gördüğünüz musluklar alüminyum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunları siz saymıyorsunuz. Bu da yaklaşık arkadaşlar 416 gram. Ben bunu 400 gram hesaplayacağım. 415 grammış. Bunu bu şekilde hesaplayacağım. 400 gram diye. Şimdi malzemeleri ayırdık. Başka neyimiz var? Şu var arkadaşlar. Bunu sökelim mi? Sökmeden önce bunu bu tartayım. Tartalım kaç kilo geliyormuş. Bu 780 gram. Gözüküyor 780 gram. Ortalama kilosu 6 TL ama biz bunu 5 lira gibi hesaplarsak 3,5 TL yapıyor. Değil mi? 3,5 TL yapar. Hesaplaması daha basit olduğu için. Bunu sökelim. Bunu sökümüne görelim. Merak edenler için bu motorun. Ama bu motoru sökmeden önce tabii ekstradan ekipman ihtiyacınız var. Şimdi benim neyim var? Şu şekilde arkadaşlar satır parçasını diyeyim artık, et keserler normalde bundan. Ben bundan sökmeye deneyeceğim. Tabii biz sökmesini biliyoruz. Biraz da hızlı olacak bakalım. Kamerayı biraz yaklaştırayım görelim. Şimdi canlar, video devam etmeden önce şöyle göstereyim. Şu malzeme arkadaşlar. Şimdi ben buna fiyat vermişim. Bir tane örnek aldım. Mesela örnek veriyorum. Bu tarz bir trafo. Bunu ona göre fiyat vermişim. Yani böyle malzemeleri açıp tek tek de kontrol edebilirsiniz. Tabii müşteri izin verirse. Bunu söyleyeyim. Şimdi bunu sökeceğiz. Bunu nasıl sökeceğiz? Şuradan keserim alayım. Biraz da alüminyum çıktı.
Alüminyum. Şurada yine biraz pirinç var. Şimdi arkadaşlar bu pirinci de bunları hesaplayamayacağım. Bunlar zaten şeydir. Pirinç atacağım. Bunlar zaten metal. Şimdi gelelim buna. Şimdi bu 3,5 TL tutuyordu arkadaşlar. Normal koşullarda. Şimdi bazen test ediyorum. Hani kurtarıyor mu? 3,5 lira. Sökesem ben bunu. Şimdi kamera çekerken de heyecan oluyorum bu arada. Çünkü ben videoda kesme biçme olaylarını yapmıyorum. Videoları gerçek zamanlı, gerçek şekilde yansıtmaya çalıştığım için arkadaşlar biraz farklı oluyor. Umarım siz de vakit ayırıp bunu izliyorsunuzdur. Böyle düşünüyorum. Şöyle ayıralım. Bunları kimse öğretmez. Kaldık mı baş başa? Şimdi arkadaşlar biz bunları anlatırken tabii ben şov yapmıyorum. Biz bu işten ekmek yiyoruz. Ve herkesin bunu öğrenmesini istiyorum. Şimdi sökmemize değdi mi? Normalde ben o dediğiniz gibi malzemeyi sökülceye atabilirdim. Şu kadar bakır çıktı arkadaşlar, bir avuç. Bakırın kilosu gün itibariyle 50 TL. Yani bugün itibariyle, çünkü verdiğim fiyatlar değişebiliyor. 50 lira gibi düşünürsek bakalım kaç kilo gelecek. Merak ediyor musunuz? Bir avuç. Tartmadan önce yorum alabiliriz. Biraz videomuz uzasın ki reklam kazanalım diyorum. Tabii işin şakası bir yana, reklam zaten geliyor. Hemen tartalım arkadaşlar. Koyuyorum. 97 gram. Rahat hesaplamak için arkadaşlar biz bunu 100 gram sayalım. Ben videonun açıklama kısmına da 100 gram sayacağım. 100 gramı yaklaşık arkadaşlar 50 liraydı kilosu ve 5 lira yapıyor. Bu 5 lira. Normalde ben bunu sökülceye atsaydım 3,5 TL yapacaktı. 3,5 TL yapmasının yanı sıra arkadaşlar şöyle bir olay da var. Şu eldiveni takayım, kusura bakmayın. Şöyle bir olay da var. Şu metal bana ekstradan kar kaldı. Bakın. Burada bir miktar sert alüminyum kar kaldı arkadaşlar. Bence bunu sökebilirsiniz. Karlı işmiş yani. 50 lira olduğunu düşünürseniz 5 lira yapıyor. 1 lira da bu yapsa bakalım. 2 lira yapıyor. Yani 1,5 lira yapıyor şurada. Yani bu motor sadece 6,5 TL hurdası topluyor. Yani bugün itibariyle ben yine bunu tarttığınız, yani bunu yıllar sonra izleseniz bile fiyatları, güncel fiyatları öğreneceğiniz Fiyat listesinde videonun açıklama kısmından hurdapiyasası.com'a yönlendireceğim. Oradan da güncel fiyatları kontrol edebilirsiniz. Hadi bunları hesaplayalım. Videonun açıklama kısmında hesaplayalım. Hep beraber görelim. Birazdan ben hesaplayacağım. Siz tahmin edin. Herkes o zaman videonun açıklama kısmını bekliyorum. Tabi video bitiyor. Açıklama kısmında fiyatları tek tek yazacağım. Bugünkü sattığım demir fiyatını da yazacağım arkadaşlar. 82 TL verdiğimiz fırından kaç para kazanmışız hep beraber görelim. Umarım buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda hurdam ne kadar tutar serisinde görüşmek üzere. Hayırlı işler, bol kazançlar, selametle.